Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kuzenimle bin merdiven oyunu oynuyoruz.
Gel hadi çıkalım ya. Oo, taş attı birisi.
Hoş. Kuzenim bir hoş geldin desin. De.
Hoş geldin. Taş attı bak birisi.
Oo, senin inşallah şeyine girer.
Ya lan kafama geldi taş.
Benim gelecek de.
Lan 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 sıyırdı. Atıyorlar ya taş.
Bir de sen bu videoda olduğun için herkes bence gelecek söyleyeyim.
Oo kafama.
Oo, ben böyle böyle yürürüm ki.
Beni bekle.
Ay, beklemeyeceğim, böyle gideyim daha iyi.
Niye?
Şaka şaka, artık böyle gidiyorum. Aa, otomatik gidiyor, ben böyle keyfime bakarım ki. Bu da arkamdan gelsin. Ben gidiyorum artık, hadi eyvallah. Hayır. Yapma. Vallahi düşerim bak. Bu video biraz uzun sürebilir.
Dur yeni bir taş.
Bir de arkadaşlar
Seni geçeyim mi? <laughs> Bay bay.
Oho, hadi. Hadi arkadaşlar yarış yapıyoruz. Dün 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 dün. Geçtim seni.
Nasıl?
Aa, basıyorum. Arkadaşlar.
Geçtim.
Geçiyor, ben geçtim.
Ben geçtim.
Bak. Bak.
Bak.
Arkamdasın.
Ben seni geçtim.
Ares, ben gidiyorum.
Nereye?
Kuzenime.
Kuzeyime ne?
Kuzen kuzen. Sen nasıl kuzenineysen ben de kuzenime gidiyorum.
Ben çıkıyorum. Ha ben senin önündeyim. Ben çıktım.
Bas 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 bas. Evet.
Dü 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 dü.
Artık bütün hızımla. Asrın gel.
Ne oldu? Gel hadi trene binelim.
Binelim. Sen yarat. Hatta ben ya.
Gel. Bak hızlandırma. İlk bir gidelim. Ya sonra hızlandırırız dur. Ya Ares ya.
<laughs>
Bay bay sana. <laughs>
Ya bak Asrın. Basalım. Tam yavaş. 1, 2, 3.
3. Tamam böyle gidelim. Bak şu düzlükte ben basacağım.
Şu düzlükte basalım.
Burada değil. Dur bekle. Orada ben de basacağım. <gasps> Ya hadi ilerleyin ya.
İlerleyin hocam ya. Vallahi bas.
Çarpacağız.
Dur biz bir bekleyelim onlar gitsin. Çünkü biz hızlı yapacağız ya. Oğlum gitsene lan. Aşağı düş.
Neyse baba sen bas. Gitti.
Önümüze geçmedi değil mi?
Geçmedi. Şimdi burada bas.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
<laughs>
Bam bam bam. Vallahi bastım, vallahi bastım. Aşağı gidiyoruz Ares. Ares atla.
Hayır.
Ares gitti.
Ben gitmedim.
<coughs> Gitmedin mi sen?
Şuradaydım bak.
Ben atladım. Ares ben kaçar. Lan atamadım. Lan atamadım. Oha aşağı.
Az önce gördünüz mü işte. Az önce arkadaşlar az önce gördünüz mü şuradan düştü.
Aa burada doğdum. Çok güzel.
Lan diye doğdumsa artık Allah.
Birileri geliyorsa taş atacağım.
Tamam ben de geliyorum sana.
Taş atacağım. Taş.
Hadi ben düşüyorum eyvallah.
Taş. Ben herkese taş attım.
Oho ben düşüyorum. Oğlum taş nasıl atabiliyoruz?
Buna basıyoruz. 35 şey veriyor.
Ne?
Hepsi düştü.
Ben de atıyorum o zaman.
Aa hepsi düştü. Ares gitti.
Düşmedim son anda. Bak. Nazar diyen bana. Son anda olmadı. Bu kadar. Ben aldım.
Sen neredesin? Taş mı atıyorsun?
Nasıl atacağım?
Nasıl mı atacağım? Atıyorum.
Hayır. Aa bitti.
Ya bir boş ver ya. Birazdan oynarız.
Tamam. Arkadaşlar bizim maç vardı. 30 birkaç dakikalığına oynadık. Ondan sonra 30 dakika tuttuk. Nasıl atılıyor bu?
Ares ben gidiyorum.
Aa, basa basa oluyor, anladım.
Ne bekliyordun? Ares ben gidiyorum.
Ben bak herkese ben atıyorum. Herkese böyle böyle atıyorum bak.
Bu arada biter şeyin. Ares ben aşağı atlıyorum. Ares.
Aa Yusuf'u öldürdüm ben.
Bye bye.
Ben buradayız.
Benim telefonum nerede ya?
Ares gel hadi vagona binelim.
Biz vagona mı? Tamam ben geliyorum birazdan. Her şeyimi harcayayım.
Ben parkta oynuyorum. Big big.
Böyle böyle.
Big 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 book big bak book.
Böyle böyle. Aa daha gel. Asrın dur beni bekle.
Beklemiyorum lan seni.
Beklemiyor mu? Asrın bir batsana. Gitsene bir.
Niye?
Git bak bununla daha sana yapışacağım. Lan! Lan hedefleyemedim. Asrın orada dur. Ben sana hedefleyeceğim.
Bana tutun. Aha dur bastı.
Bas.
Vallahi bastı bana.
<laughs> Gidiyorum ben. Lan!
O zaman dur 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 dur.
<laughs> Gidiyorum.
Ares sen de gideceksin.
<laughs> Ben gitmedim ki.
Sen orada takılmışsın.
Lan. Zombies are you too?
Bu sefer ben sana tutunacağım.
Aa, bebek kız.
Gel ben sana tutunayım.
Tamam.
Binme bana.
Gidiyorum. Düdün dün düdün. Artık Spider-Man olarak geliyorum.
Ben tutundum.
Ben geliyorum Spider-Man olarak. Spider-Man.
Lan ben niye bindim?
Lan bilme bana koy.
Bin. Ares bas. Lan basma basma. Lan basma.
Artık lan dur. Heh, durdu. Yapıştır. Hadi gidiyoruz.
Vallahi bastım, vallahi bastım. Bam, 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 bam.
Hadi böyle gidiyoruz. Dı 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 dı. Artık düşmeyeceğim. Oho.
Ares benim telefonum orada değil mi? Telefon Tamam ben size söyleyeyim şimdi.
Orada.
Kaç dakikamız var?
0.
Bitti zaten.
Bitmiş.
Evet.
Gidelim.
Ya dur biraz oynayalım.
Asrın.
Hı.
Son sözün ne?
Hiçbir şey.
Ares ben çıkıyorum.
Fullesene gazı.
Fulluyorum ağzı. 3 2 1. Na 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 na. Na ana popçu feli du nere nere.
Ares aşağı gidiyoruz. Bay bay. Gittin mi sen?
Ben gitmedim. Son anda geliyor.
Neredesin? Düşmedin mi?
Düşmedim, böyle bağıra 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 biri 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 diye geliyorum.
Ben düşmedim. Tutundum böyle.
Ben böyle geldim.
Ben tutundum.
O herkese şey alayım da görsünler.
Hadi atlayalım mı? Hadi sen bir daha yukarı çıksana.
Hangi?
Bu oradan yukarı çık.
Sen beni ezsene.
Sesiyim.
Ez bak, oradan geleceksin sen.
Tamam ben geç gelirsem de sen
Yes.
Şöyle uçuyorum ben, hadi bay bay.
Tamam ben geliyorum, dur.
Sen uyuduğunda ben...
Seni ben en sonunda bekliyor olacağım.
Anne ben gidiyorum. Tamam güle güle. Hoşçakalın. Dilek abla görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.
Yeter mi bu kadar? Çık lan önümden. Ya adam yüzünden gidiyordum bak.
Ya bak abi senin.
Git. Ben geliyorum he.
Harbi mi? <gasps>
Geldim neredeyse. Durdum.
Durdun mu? Acil dur.
Seni görüyorum, orada takıldın.
Şimdi
Çıktın. Çıktın mı?
çıktım. Asrın gel buraya, kolaysa beni ez. Lan.
<laughs> Ben burada kaldım. Sen beni ezsene. Bak ben Tam ucunda duruyorum.
Tamam geliyorum o zaman. Na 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 geliyorum. Ben de öyle ucunda duracaktım da oraya denk geldim. Basalım bak böyle. Gidelim ya bak bak bak. Of ya şöyle bir gidelim de. Asınsız şükür ya Rabbi. Harbi. Değil mi arkadaşlar?
Seni görüyorum, geliyorsun oradan.
Geliyorum tabi. Gelmeyeyim mi?
Gel.
Arkadaşlar gelmiyor. O, gelmeyin bana diyor.
Lan gelme.
<laughs>
Gelme, bu adam kim? Bu adam kim? Git. Gidin lan. Kız git. Kız git. Dur dur gelme. Gel.
Geliyorum ha. Basıyoruz. Bas bas bas. Bas. Ne?
Beni ezemedin ki sen.
Ne?
Bir daha ez.
Ezmem.
Ez.
Ezmem, gel parkta oynayalım. Sıkıldım artık ya.
Geldim örümcek adam.
Arkadaşlar bir saat oyun oynuyoruz. Hadi tatravalliye binek gel. Ben daha ağırım. Bak. Bak.
Ben de ağırım.
Ben buraya biniyorum. Allah'ım ya.
Ne oldu? Küt diye ses çıktı bir yerden.
Asrım ben bacağımı ayağımı kırayım mı?
Kır. Hadi aşağı atlayalım gel ya.
Aşağı mı?
Böyle sıkıcı oluyor, gel atla.
Harbi ben atlıyorum.
Birbirimize taş atalım mı? Çıkarken.
Tamam ilk sen.
İlk sen.
Hayır benimki bitti. İlk sen.
Neyim bitti? Bak. Tamam o zaman sen ilk bir kas. Lan niye aşağı atladın tamamen?
Doğru lan. Geliyorum dur. İlk ben atayım.
Ben atayım. Bye bye bebişko.
Oh!
<laughs> Sana sana koç
Ya bak Asrın atma. Asrın atma lütfen. Ya bak boşuna geldim.
Atacaktık ya.
Atma bak ilk sen bana atma. Ben atayım lütfen, anne ben atacaktım.
Yo ben atacaktım. Ben atmadım, başkası attı.
Gördüm. Ben
Al o zaman sana. <laughs>
selam. Gir git.
Ben gidiyorum. Bibi bye bye.
Tam oraya tutun. <laughs> Öyle bir şey.
Ya dur dur. Ya şurayı tutayım bir daha atacağım ya.
Ya Asrın bak sana ne yaparım.
Atma. Gelmedi. Ona düşmedim değdi ama. Düşmedi.
Atmayacaksın değil mi? Aa da bitmiş. Bende sıra. Ares bende sıra biliyorsun değil mi? Ares geç atıyor.
Asıl bir yerinde dursana. Rica edersen.
Durdum. Nereye attın lan onu?
Dur. Yapamadım.
Bana mı attın? Attın.
Attım attım, sen nereye gidersen o. <laughs>
Ha, düşmedi ya. Ben ta nereye gittim? En aşağılara düştüm.
Arkadaşlar nasıl da düştü. Nasıl da yaptım. Ağlamasın ya. Bir de ben ağlıyormuşum. Arkadaşlar ben biraz bir şey kasıp geliyorum derken bu adam hala bu.
Lan bir kim bana taş attı?
Şu adam bak, görüyor musun?
Bana atıyor. Bak bir tane daha atıyor şimdi.
Bak, bak şu adam.
Atmasın söyle.
Bir saat atma. Bak Kia'ya yapıştım. Abi ben de Kia'ya yapıştım. Al Kia'ya yapıştım ben bak. <laughs> Bir yerden bir yere zıplıyor.
Ya atmayın da artık taş, akılsızlar.
Hala atıyor aynı kişi.
Ya büyük.
Ha aman aynı kişi atmıyor, bakın atıyor. Beni oraya atarsan seni. <gasps> Yapıştım.
Nereye?
Gel beni sen, ben seni çekeyim. He ben sana yapacağımı biliyorum. Gel lan buraya. Böyle atayım mı seni? Böyle çekersin adamı.
Atma lan beni şerefsiz. O zaman daha dı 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 dı. Lan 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 gidiyorduk. Oha lan filan sana bak. Yanar olanım. Koç yiğidin dağ. Gelemedim. Heh geldim sonunda. Abi sana yapışayım mı?
Yapışma.
Ya neredesin?
Ya hadi yapışana kadar yarışma. Hadi. Yapıştı sana. Hayır. Düştü yere. Gel buraya yapışsana bana. Asıl son sözün ne?
Düşmek. Bye bye. Taş atacağım. Taş atacağım. Hadi bas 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 bas.
Bay bay.
Bibi bye bye. O gelmedi gelmedi gelmedi. Çok şanslıyım. Ağlama. Aslı bak yapışma. Al böyle böyle.
Hadi kim kime yapışacak?
Kim kime acaba yapışacak? Bu arada şöyle bug yapabiliyorum ikisine basıp. Oyunu bug'a girdi. Aslı bir yapışsana bana.
Yapışamıyor. Aşağı gel ilk.
Gelmeyeceğim ki.
Korkak. Bana bay bay de ben gidiyorum.
Ne? Gidiyor mu?
Bibi bay bay de bana.
Dur beni bekle.
Bay bay. Ben gidiyorum. Ezeceğim seni.
Ben senin şeyine gelmeyeyim vagonuna.
Benimki gidiyor.
Ne?
Lan aşağı düştüm.
Gel sen. Ağlama. Gel birlikte binelim. Bu oyun eskiden daha güzeldi ha. Of ya. Şu videoda hala videodayız biliyor musun?
Hı.
Ha. Hadi girelim.
Lan aşağı.
Lan. Allah sizi ben akılsızlığı. Allah akıl fikir versin Zeki. Burada Zeki hiç zeki değil bu oyun. Biliyor musun? Gel. Basalım. Direkt basalım.
Lan beni bekle.
Hiç kimse gitmiyor ki. Gel. Gel.
Noah'yı bak ne yapıyorum. Çok hızlandırdım.
Ya oğlum sen benimkine gel.
Hadi git.
Bir gittiğinde şimdi basacak. Gel sen. Sen benimkine gel. Trafik oldu lan.
Şimdi.
Bir saat.
Açsana. Öndeki gitti. Ben onları full demiştim. Şimdi uçacaklar. Uçtular Allah'ı de.
Bakın.
Ya Ares. Bay bay.
Sana da bay bay. Lan ben uçtum. Hayır. Allah'ıma atamadı bebek. Ezik.
Bak beni bekle abla. Tutundum. Ares ben bunları tutundum.
Ben de tutunacağımdır.
Dur. Çık. Lan dur. Oyun bug'a girdi.
Ben onlara yapıştım bir tanesine. <laughs> Nero'ya yapıştım ben. Nero'yla uçuyorum ben. Hadi bay bay. Asret kurtar beni.
Uçma lan. Neredesin? Oyun bana.
Lan bir dakika.
Oyun bug'a girdi benim.
Ana. Asret bir gelsene.
Oyun bug'a girdi benim.
Benim oyun %100 bug'a gitti.
Seninki burada. Sen buradaydın az önce şimdi nerede?
Ay sen bir gelsene.
Neredesin? Nerede?
Asrın gel, videoyu bitireceğiz.
Niye?
Gel ya. Gel gel. 20 dakika olacak. Hatta 20 dakika olsun öyle.
Tahterevallileri gidiyoruz.
Of. Asrın gel ya, biraz oyun oynayalım. Böyle.
Ares kafamı kırdın Ares.
Bak Asrın bak beni iyi izle. Nasıl üst kata çıkıp atlayacağım. Hiçbir yerim kırılmayacak. İyi izle bak. Sen beni iyi izle. Hiçbir şeyim. Cesaretli. Aa!
Ben de atlıyorum.
Aa! Kafam.
Bana hiçbir şey olmadı. Bir tek kafam dönüyor.
Aa!
Bana hiçbir şey olmamış ki. Kalktım ki. Kalkamıyorum ki. Kafam kırıldı ki. Kafam dönüyor ki.
Şimdi ben buradan atlayacağım gör.
Ares bak ben tam kumlu yere atlayacağım bak izle.
Aa, ben atlıyorum. 2, 1. Aa, arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. <laughs>
Lan bacak acıttım lan.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Michael Jackson hareketleri yapıyorum.
Asrın gel. <laughs> Gel. Gel videoyu bitireceğiz.
Kalkamıyorum lan.
Gel.
Arkadaşlar alın size.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Lan uçtum.
Lütfen kanalımıza abone Dur lan.
Lan oğlum burada kaldım.
Oyun bug'a girdi.
Lan burada kaldım. Boyun lan.
Benim oyun bug'a girdi. Birazdan atar beni oyun.
Lan. O kadar hızlı mıyım? Ben geldim şu an senin yanındayım. Bak.
Ben de burada değilim.
Neyse arkadaşlar bu video burada bitsin yoksa.
Ha arkadaşlar birazdan bitecek de.
Heh.
Yanlışlıkla video 21 dakikaya geldi ya. Ay tam düzeldi, gelin.
Burada duracağız.
Ben bayıldım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye. <laughs>